Sayın Valim, protokolün saygıdeğer mensupları, kıymetli meslektaşlarım, öğretim görevlilerimiz, öğrencilerimin çok değerli aileleri ve konuklarımız, sevgili yeni mezun meslektaşlarım, basınımızın seçkin temsilcileri. Kemal Serhadlı Polis Meslek Yüksekokulumuzun on birinci dönem mezuniyet törenini şereflendirdiğiniz için hepinize hoş geldiniz diyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün Polis Meslek Yüksekokulumuzda çağdaş eğitim anlayışıyla Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, insan haklarına saygılı, hukukun üstünlüğüne inanan, milletine hizmeti kutsal bir görev sayan, demokrasiyi özümsemiş, bilgili, ahlaklı, sinesi vatan ve insan sevgisiyle dopdolu, pırıl pırıl iki yüz on sekiz genç polisimizi geçmişi şan ve şerefle dolu Türk Polis Teşkilatı'na katılmaya hak kazanmış taze bir kan olarak uğurlamanın sevinci ve heyecan içerisindeyiz. Sayın Valim, kıymetli misafirler, günümüzde polisin başarısı, halkla kurduğu ilişkinin niteliği, halkın güvenlik hizmetlerine katkıda bulunması oranı ve polisin halka verdiği güven duygusuyla ölçülmektedir. Demokratik toplumlarda polisin ana görevi halka danışarak güvenlik hizmeti sunmaktır. Çağı yakalamak ancak bilimin ışığında sürekli yenilenme ile mümkün olacaktır. Bugün artık temel insan hakları, hukukun üstünlüğü, demokrasi ve özgürlük kavramları çok büyük önem arz etmektedir. Biz de iki yıllık ön lisans eğitimini tamamlayarak okulumuzdan bugün mezun olmaya hak kazanıp görev yerlerine uğurlayacağımız huzurunuzdaki bu meslektaşlarımı yukarıda arz ettiğim evrensel kurallar çerçevesinde yetiştirmeye gayret sarf ettik. Öğrencilerimin çok değerli aileleri, en değerli varlıklarınız olan çocuklarınızı ülkesine ve milletine hizmet etmesi için büyük bir heyecanla kutsal yuvanızdan kutsal yuvamıza göndererek bizlere emanet ettiniz. Bizler emanetlerinizi genç polisler olarak bu yuvadan mezun etmenin ve bunu sizlerle bugün burada paylaşmanın onur ve gururunu yaşıyoruz. Gençlerimizin bugüne ulaşmasında vermiş olduğunuz maddi manevi desteklerinizden ve mezuniyet törenimize katılımınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Sevgili genç mezunlarım, sizlere iki yıl boyunca almış olduğunuz eğitimin bir özetini birkaç madde olarak sıralıyorum.
Görevinizi yaparken hukuk kuralları içerisinde kalmaya her zaman özen gösteriniz. Cumhuriyetimizin temel değerlerine ve Atatürk ilke ve inkılaplarına sonuna kadar sahip çıkınız. Görevinizi meslek etik ilkeleri çerçevesinde yerine getiriniz. Herkese karşı eşitlik, şeffaflık, profesyonellik, disiplin, saygı ve nezaket gibi değerler temel düsturlarınız olsun. Kanunların size verdiği yetkileri yine kanunların çizmiş olduğu sınırlar çerçevesinde kullanınız. Aziz halkımıza en güzel şekilde hizmet etmek ana düsturunuz ve amacınız olsun. Sevgili genç polis arkadaşlarım, bu duygu ve düşüncelerle sizlere aydınlık, başarılarla dolu mutlu bir gelecek diliyor. Hepinizin gözlerinden öpüyorum ve diyorum ki sevgiyle geldiniz, sevgiyle kaldınız, sevgiyle gidiniz. Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Sayın Valim, kıymetli misafirler, bu vesileyle vatan ve görev uğruna canlarını seve seve veren aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Kahraman gazilerimize şükranlarımı arz ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı sizlere bir kez daha teşekkür ediyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.